Recep Tayyip Erdoğan sadece eser derken bina yapmadı. Sadece köprüler yapmadı. Sadece barajlar yapmadı. Sadece bu ülkede, bu ülkenin insanına sadece yollar, Avrasya tünelleri, herkesin itiraz ettiği zamanda şehir hastaneleri, barajlar, Yusufeli'nden Ilısu'ya kadar ülkenin dört bir tarafını hem enerji üretimiyle hem de sulamayla doldurmadı. Dünyanın en büyük havalimanlarından birisini yapmadı. Ben bu ülkenin evladıyım. Hepinizin huzurunda söylemek istiyorum. Hakkımızı yiyenlere eğer bugün itiraz edebiliyorsak, eğer Amerika bütün dünyaya haksızlık yaparken biz size bu haksızlığı yaptırmayız diye onları deşifre edebiliyorsak, Tayyip Erdoğan bu ülkenin evlatlarına bir şey kazandırdı. Özgüvenini ve cesaretini kazandırdı. Türkiye bambaşka bir zihniyet devrimi ortaya koydu. Ben iyi hatırlıyorum. İstanbul'da 99'daki depremde, burada da İstanbul'da yakınları, akrabaları olan İstanbul'da yaşamış olanlar var. Yalova'daki depremde, Kocaeli'deki, Sakarya'daki depremde günlerce insanların ne sıkıntılar çektiğini, devletin ulaşamadığını. Ve bugün sadece şunu söyleyeyim. 65 binin üzerinde ev yapıldı. 50 bini teslim edildi. Evler bizim geçmişte bildiğimiz bu sosyal konut, afet evleri değil. Tayyip Erdoğan bize kabinede bir şey söyledi. Bugünkü gibi hatırlıyorum. Dedi ki, arkadaşlar biz köylere öyle evler yapacağız ki bundan sonraki nesillerimiz onlara örnek alacaklar. Bize derlerdi ki işte bu Avrupa, Amerika var ya, bunlar 10 yıllık planlar yaparlar, 20 yıllık planlar yaparlar, 50 yıllık planlar yaparlar. Adım atarsanız adımınızı görürler. Onlardan izinsiz dünyada hiçbir iş olmaz. Madem 50 yıllık plan yapıyordular, bu kışın donmanın planını nasıl yapamadılar acaba? Ne oldu? He? Ne oldu madem o kadar biliyordunuz? Recep Tayyip Erdoğan sadece eser derken bina yapmadı. Sadece köprüler yapmadı. Sadece barajlar yapmadı.
Sadece bu ülkede, bu ülkenin insanına sadece yollar, Avrasya tünelleri, herkesin itiraz ettiği zamanda şehir hastaneleri, barajlar, Yusufeli'nden Ilısu'ya kadar ülkemin dört bir tarafını hem enerji üretimiyle hem de sulamayla doldurmadı. Dünyanın en büyük havalimanlarından birisini yapmadı. Ben bu ülkenin evladıyım. Hepinizin huzurunda söylemek istiyorum. Hakkımızı yiyenlere eğer bugün itiraz edebiliyorsak, eğer Amerika bütün dünyaya haksızlık yaparken biz size bu haksızlığı yaptırmayız diye onları deşifre edebiliyorsak, Tayyip Erdoğan bu ülkenin evlatlarına bir şey kazandırdı. Özgüvenini ve cesaretini kazandırdı. Türkiye bambaşka bir zihniyet devrimi ortaya koydu. Ben iyi hatırlıyorum. İstanbul'da 99'daki depremde, burada da İstanbul'da yakınları, akrabaları olan İstanbul'da yaşamış olanlar var. Yalova'daki depremde, Kocaeli'deki, Sakarya'daki depremde günlerce insanların ne sıkıntılar çektiğini, devletin ulaşamadığını. Ve bugün sadece şunu söyleyeyim. 65 binin üzerinde ev yapıldı. 50 bini teslim edildi. Evler bizim geçmişte bildiğimiz bu sosyal konut, afet evleri değil. Tayyip Erdoğan bize kabinede bir şey söyledi. Bugünkü gibi hatırlıyorum. Dedi ki arkadaşlar biz köylere öyle evler yapacağız ki bundan sonraki nesillerimiz onlara örnek alacaklar. Bugün gittiğimiz her yerde yapılan evlerin hepsi Allah'a çok şükür tam da milletimize layık birinci sınıf evler. Biz Şeyh Şaban Veli'nin torunlarıyız. Biz Mevlana'nın evlatlarıyız. Biz Eyüp Sultan'ın bereketiyle kuşatılmış. Hiç endişe etmeyin. Gelecek nesillerimiz nasıl olacakmış diye. Hiç endişe etmeyin. Şu ülkede 5 vakit ezanlar şu minarelerden okunuyor mu? O sadece bizi namaza çağırmıyor. O çocuklarımızın kalbine gergek gibi işliyor. Merak etmeyin. Dünyadaki haksızlıkları bu milletin evlatları bitirecektir. Ey Amerika! Bırak şimdi akıncıları. Şimdi başına daha büyük bir dert geliyor. Kızıl elma geliyor, kızıl elma, kızıl elma.